Foi só um grão de cristal.
Do nada eu fico chique, os parça em pique, cama e blunt, pensam passo pique. Devo nada pra ninguém, irmão, hein? Não devo.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün tekrardan A S oynuyoruz. A S. Bakın A S değil. Bakın normal A S değil. A S. Şu an kulaklığı takmaya çalışıyorum. O yüzden biraz mikrofona sıçmış olabilirim. Yani tabi sesi mikrofondan al. Ananı ses çok fazlaymış. İyi ki benim sesim gelmiştir ha. İnşallah. İyi ki değil. Neyse. Ne oluyor amına? Hadi geçelim. Evet geçtik. Şimdi. Dur şöyle gel. Git de. Git de. Bir de bu arada sesi fulle. Her bok fulle. Şimdi çifte bela. Yok. Kabus. Kabusta. Şaka mı şeker mi de okulda yok, köşkte olsun. Hadi bakalım. Tamam, bu bebe bizi kovalayacak. Hebele hübele hebele hübele. Ana. Abi sizin ses full geliyor mu bilmiyorum ama bana çok fazla geliyor ses. Şimdi bir tane göz yeter bize zaten. Direkt gözüm. O nasıl sesti lan? Şu an ben kendimi duymuyorum. Siz duyuyorsanız yorumlara yazarsınız. Şaka yaptım videoyu montajlarken. Ananı sikeyim, çok ses var abi ya. Çok ses var. Benim sesim geliyor mu bilmiyorum. Ya az ben şuraları toplayıp geleyim.
A few moments later.
Diyeceğim topladım zaten. Şimdi neyse. Arkadaşlar. Gözü alacaktım az daha. Bakın. Bir gözüm var değil mi? Gözü kullandım. iki göz oldu. Hmm, hileyiz işte. Oğlum ne bağırıyorsun anasını ya. Oğlum hemen döveceğim ha şimdi o sesin ağzını var ya. Burada bir şey var mı? Yok. O zaman yardır baba. Oğlum bak az dur arkadaşlar, bakın dinleyin basını. Bas böyle çıkartıyor yani. Yani sesi bastı böyle zıplıyor ya. Yere vuruyor ya ayağını. Sesi bastı ayak vurmayı. Ya hadi kes. Diyorum ha bak ses dinle. Aman ak. Ya hemen geliyor ya pit. Bir şey diyecektim şimdi var ya olmayacak ha. Hebele öbele hebele öbele. Baba ses dinle ses. Ya. Ya bir şey dinleyeceğiz ha. Yeter lan. Şaka yaptım bu arada, mikrofon asmış olabilir.
Baba sessiz dinle bak. Oğlum nerede bunlar? Biri üstte biri altta. Daha ne olacak amına? Aha. Alta yardıracağım. Yardır baba. Yardır baba, yardır baba, yardır. Si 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 si. La git şuraya artık. İyi ki koşmasınız siz, yoksa sıçmıştık. Gözünü aldım da ben. Nerede bunlar? Aa, ikisi de üstte. Yardır yardır, topla. Topla topla. Bu arada e, Emirhan Kure'yi izleyenler altına sıçayışını bilirler. Yani izleyip de gelin. Söyleyeyim şimdiden. Senin bacını sikeyim. Senin ben bacını sikeyim. Ya bir sus ya. Abi altıma sıçtım. Şurada şu an bokla. Ya oğlum böyle bir bok mu var ya? <laughs> Şimdi ne gelirse üç, iki, bir. Amına kodumun sala. Buradan da ne gelirse, sonsuz gelirse değiştiririm. üç, iki, bir. La siktir. üç, iki, bir. Ya üç, iki, bir. E benim de üç, iki, bir. Lan amına. üç, iki, bir. Sıçarım ağzına. Oğlum niye hep sonsuz geliyor lan? Dur be. Lan. Şaka mı şeker mi geldi? Şimdi piksel de geldi. Şaka mı şeker mi de geldi. Sonsuz da geldi. Standart gelmedi. Tamam, piksel de yok. Piksel de seksen oynamam. Şaka mı şeker mi de oynayalım. Ee, hastanede oynayalım. Cadı en iyi. Hastanede oynanıyor zaten. Aa. Hadi dur, iptal et, iptal et. İptal et. Lan iptal et dedik amına. Üf, neyse oynayacağız. yirmi tane bulacağız. Aa ses yok. Aa doğru ya lan. Baba sesi bak. Oğlum bu niye ayak sesi yok lan? Bir tane göz yeter. Abi şunu alsam mı? Ya hayır ya. Uf. Abi sinekler çok sinir ediyor.
Oğlum bazılarından da iyi çıkıyor işim. Bazılarından. Bak bak. İyiliğe bak sen. Bir dakika koşu. Hadi bakayım. Kaç diyor. Nerede kaç? Oha lan biz cadı yapmamış mıydık? Bu kuraz mı kuriz mi neydi abi bu var. Abi şunu almak istemiyorum şu anlık. Şu an bayağı iyiyiz şu an. Aman ha, çok ses yapıyor bunlar. Ananın. Abi. Yok para değilmiş lan o. Nerede? Oğlum bu değildi ki lan. Oğlum ses de gelmiyor. Oyun bozuldu. Oğlum hem ses gelmiyordu hem de biz cadıyı aldık. Quiz mi neydi? Cruise, Caruse. Bu var. Garip ya anamın. Ne diyebilirim ki? Ses full değil mi? Ee, ne gelirse üç, iki, bir. Oğlum niye hep aynı yerler şeyler geliyor? üç, iki, bir. Siktir et. üç, iki, bir. üç, iki, bir. üç, iki. üç, iki, bir. Bu piç geldi. Orospu çocuk. Orospu çocuk mu oynasak ya? Orospu çocuk oynayalım. Ee, kolay da olsun. Kolay da bitirmeye çalışalım. Şaka yaptım tabii ki de. Kolay da bitiremeyenin amına. Oğlum iyi çocuk en iyi köşkte oynanıyor. Başka hiçbir şey bir şey de oynanmaz. Konuşamıyorum amına koyayım. Bu arada bu etler niye böyle ya? Bak et atma şeyinin resmi de öyle ama e, şey etler böyle değil. Baksana böyle yarrak gibi. Pipi. Şimdi e, bu biraz zor olacak çünkü her çekmece açmamız lazım. Her çekmeceden çıkıyor çünkü. Et yani. Yani böyle ananı sikeyim. Ne vuruyorsun lan piç? Ana. Basmıyorum ki. Aa, dön dön dön. Dön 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 dön. Nerede duruyor? Bu ne lan? Burayı hiç ben görmedim onu. Bu kim? Ananı sikeyim. Bunlar kim de oyunu yapımcısıymış. Aa elinde at tutuyor böyle. Neyse dur, bir sike yaramıyor.
Abi gelme abi. Göz varmış bizde. Niye aldım lan? Yanlışlıkla aldım ama abi. Hadi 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 hadi. Oğlum gelecek şimdi dur. Şey işini yaparız altımıza. Altımıza sıçış. Neyse dur şimdi dalga malga geçiyoruz da yani dalga dalga dalgalanıyor yani. Beş tane şeyimiz var bak. Nereye indi bu? Alta inmiş. Bu yukarı çıkmış. Ben de aşağı inerim o zaman. Hayırdır ha kardeşim. O yukarı çıktı. Yo o, o aşağı çıktıysa ben de yukarı inerim. Ne olmuş? Şimdi. Bu arada e, şaka yapıyorum. Yani şey. Şimdi şey demeyin bana. Abi ne diyorsun amına koyayım demeyin. Yani aşağı inmek, yukarı çık. Aşağı yani biliyorum. Yanlış söylediğim, bilerek yaptım. Aa bizim ilk altı. Şu kapıyı vuran piç kim ya? Abi her seferinde vuruyor. Neymiş bu şimdi? Ne diyor? Güzel şarkı dinleyek. Aa bak çok gerçekçi. Böyle dönüyorum. Sol kulağımla duyuyorum. Böyle dönüyorum, sağ kulağıma ses geliyor sadece böyle. Bu arada hiç şey çıkmadı paramı. on tane var. O anahtar. Aa çıkışı bul ve kaç amına. Tamam. Sen orada oyalanırken biz buradan koş. Şey işini yapıyorduk. Ee, kolay da bitireyim deyip e, bitiriyorum, sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Şaka yaptım. E, ne gelirse orospu çocuk mu e, yoksa bu piç mi, bu piç mi, yoksa bu ikisi mi? Bu cadı ile oynamayacağım da. E, zor da bitirmeye çalışalım. Kabus da ben bok bitiririm de. Neyse. Böyle dur. Zor.
Ee, köşk, okul, hastane ne olsun? Köşkte olsun oğlum. Köşk en iyisi ya. Yani bu kadar işte, köşk en iyisi ama. Haydi bakalım. Bu arada bilgisayardan video gelir mi gelmez mi ben nereden bileyim ama ya. Bu arada bu etleri hiç kullanan var mı? Ben kullanmıyorum da yani. Yani ben kullanmıyorum diye illa hiç kimse kullanmayacak mı yani? Değil mi yani? O ne ara geldin amına? Hemen geliyor hemen. Çıkırık pişik ama. Nerede bak? Bak yok işte, gördün mü? Daha taşak şaşake geçiyor benden. otuz tane mi? Abi. Şimdi kabusta bitirmiş olacağım. Bak niye biliyor musunuz? Kabusta da otuz tane bulmaya çalışıyoruz. Şeyde de, zorda da. Ben zor aldım, otuz tane bulacağım. Ama yani ama otuz tane bulacağım işte. E ne değişik amına. Oğlum anahtar burada değil miydi ya? Burada aslı oluyordu. Göz alma. Evet. Al amına şunu ya. Oğlum buralarda olmuyor muydu normalde ya? Oğlum şu yürüme şeyi de, yürüme konsolu da ne kadar küçük. Görmesin ha. Nerede la bu? Abicim ben gidiyorum. Ben korkusuzum ha. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Oğlum. Yalnız alt alttan da yani alt kattan da bayağı çıkıyor. Neyse. Aha burada da var. Nerede la bu? Yukarı çıkıyor. Ama hangi kata? Koş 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 koş. En üst kata, en üst kata, en üst kata. Neresiydi? Abi dur, Kerem kulak. Aklım gitti. Anne. Bir sus amına koyayım, elim terledi. Oğlum üst üste de bu kadar korkulmaz amına koyayım ya. Kendi hayal et.
Charlie. Bu Charlie piçiyle mi oynasa acaba? Charlie piçiyle hiç oynamadım ben. Eee Chaos'ta bitirmeye mi çalışsak acaba? Hadi bakalım. Chaos'ta bitirmeye çalışalım o zaman. Görmek ve uzaktan. Lan aç şurayı. Sikerim şimdi. Abi hastayım zaten, boğazım acıyor. Yani odamdayım. Koronayım. Şaka yaptım, tövbe estağfurullah. Abi gidemiyorum bak. Şu yürüme konsolunu, yürüme bokunu götünüze sokmayın. Yalnız ben sesi şu an açmıyorum ama. Ananın amı ne ara? Video bu kadardı. Kanala abone olun. Başka bir şey istemiyorum. Şimdi.
Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely?
Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone.